Yemen'in önemli bir bölümünü kontrol eden Husiler tarafından ateşlenen bir füzenin pazar günü ilk kez İsrail'in merkezine ulaşmasının ardından İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu, Husilerin bunun için ağır bir bedel ödeyeceğini açıkladı. Füze pazar sabahı yerel saatte 06.35'te yere inmeden hemen önce Tel Aviv'de ve İsrail'in merkezinde hava saldırısı sirenleri çaldı. İnsanlar sığınaklara gitti. İsrail ordusu kısa bir süre önce İsrail'in merkezinde çalan sirenlerin ardından doğudan İsrail'in merkezine doğru ilerleyen ve açık bir alana düşen bir yüzeyden yüzeye füze tespit edildi. Yaralanma bildirilmedi şeklinde açıklama yaptı. Times of Israel'in haberine göre İsrail Ordusu Hava Kuvvetleri Yemen'den İsrail'e bu sabah düzenlenen füze saldırısına ilişkin ön soruşturma raporunu açıkladı. Buna göre Yemen'in kuzeybatısından sabah erken saatlerde atılan füze tespit edildi. İsrail'in uzun menzilli hava savunma sistemlerinden önleyici füzeler bu hedefe doğru fırlatıldı. İsrail hava savunma sistemlerinden atılan en az bir önleyici füze Yemen'den Husilerin attığı füzeye isabet etti ancak yok edemedi. Husilerin attığı füzenin savaş başlığı ve diğer parçaları havada parçalandı ancak imha edilemedi. Yemen'den atılan füzenin parçaları Ben Gurion Havalimanı'na 8-10 kilometre mesafede ormanlık alana düştü ve yangına yol açtı. Bunun yanı sıra işgal altındaki Batı Şeria'da Filistin topraklarından gasp edilen İsrail yerleşim yeri Modin'deki tren istasyonuna önleyici füzelerden düşen şarapnel isabet etti ve burada hasara yol açtı. İsrail ordusu Yemen'den atılan füzenin doğrusal bir güzergahta ilerlediği, bu nedenle Husilerin açıklamasının aksine hipersonik bir füze olmadığını savundu. Bu sabah İsrail'e yeni bir hipersonik balistik füzeyle saldırdıklarını duyuran, Yemen'deki İran destekli Husileri tehdit eden Netanyahu, "Bize saldıran hiç kimse silahlarımızdan kaçamayacaktır" ifadesini kullandı. Netanyahu, "Husiler şimdiye kadar bize zarar verecek her türlü girişimin bedelini ağır ödeteceğimizi bilmeliydi. Hatırlatmaya ihtiyaç duyanlar Hudeyde Limanı'nı ziyaret edebilirler" dedi. Yemen'deki İran destekli Husilerin askeri sözcüsü Yahya Seri ise İsrail'e yeni bir hipersonik balistik füzeyle nitelikli askeri saldırı gerçekleştirdiklerini duyurmuştu.